Ay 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 ay. La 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 ya. La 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 la. La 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 ya. Hayatlarımız kırmızı mavi, yanında gelir bozuk uyku düzeni. Bitmek bilmez gece nöbetleri. Ekipler bulur şafakta seni. Işığı açık görenler hep gelir. Gecenin körü mukayyet delirir. Toplanan deliller göz önüne serilir. Ankara sokakları hep bizimdir. Müştekiler şüpheli, şüpheliler müştekidir. Sorsan her konuda herkes bilgi sahibidir. Sorarım ifadede eklemek istediğini. Çekiyorum abi ben şikayetimi. Ceraim az ama konular nitelikli. Mevcutluğumuz ertesi gün olur denetimli. Ağırlığı kalmadı konuşur senli benli. Kimse memnun değil yerinden sanki. Herkes soruyor çay var mı? Kimse umursamaz yerin dar mı? Kan mı aldırak yoksa idrar mı? Buyur abi senin neyin vardı? Savcım soruyor, mevcutlu hazır mı? Hayır. İsterim her gün on iki otuz altı. Sorunlar edilir hep sümen altı. Göreve gitmedik yer mi kaldı? Devrem bitecek az kaldı. Normale dönelim, normale dönelim. Hadi merkez, olumsuzluk çok merkez. Normale dönelim, normale dönelim. Hadi merkez, olumsuzluk çok merkez. Baş mukayyitin dikkatine, deliller gitti kriminale. Yazıldı tek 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 deftere. İdari büro bardak nerede? Adli büro telefon size. Düzenleyici bir bak hele. Her yer leş gibi, temizlikçi nerede? Silahla kafayı bozmuş Yunuslar. Gelen tutanaklarda eksikler var. Çetede bekliyor malumlar. Gece kartalıdır yaya unsurlar. Abi yapmadım diye atıyor zar. Nezaretimizde yastık da var. Polise işleme soğuk kış kar. Her zaman yanımızda çayımız var. Bir de alınmış ahımız var. Yukarıdan bir ses gelir her zaman, icraat derler yok seni soran. Korkmayın bizim de sasımız var. Bir de bitmeyen sabrımız var. İsterim her gün on iki otuz altı. Sorunlar edilir hep sümen altı. Göreve gitmedik yer mi kaldı? Devrem bitecek az kaldı. Normale dönelim, normale dönelim. Hadi merkez, olumsuzluk çok merkez. Ole dönelim, normale dönelim. Hadi merkez, olumsuzluk çok merkez. Otoparkta niye özel araçlar? Bu durumu gören hep birisi var. Sövermiş gibi geçiyor adamlar. Ne der?